Herkese merhaba arkadaşlar. RIDVAN PRO kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk defa facecam açtım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yani ben kod nasıl yazılır, kod nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben çalmadım. Ben kesinlikle çalmadım. Yani bana beyaz oyundan çalabilirsin demiş olabilirsiniz. Bazı kişiler kodları anlamıyor veya nasıl yazacağını anlayamıyor. Onun için detaylı video yapacağım. Arkadaşlarımla da anlatamadığım için detaylı video yapmayı düşündüm. Şimdi hemen ben oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar Roblox hesabımıza giriyoruz. Sonra avatar editöre giriyoruz. Sonra buradan yeni bir şey yapıyoruz. Yani yeni bir karakter yapmıyoruz. Şu karakterimizi sadece sıfırlıyoruz. Gidip bir tane karakter giyiyoruz. İstediğimiz bir karakter. Erkek kız karakteri fark etmez. Üstünde hiçbir şey olmuyor. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Sonra oyuna giriyoruz. Tabii ki de. Bunu nasıl sileceğim ben? Neyse dur şurada kalsın. Heh arkadaşlar şimdi oyuna giriyor. Heh girdik. Sesler sıfır değil mi? Az kalsın telif yiyecektik. İyi ki seslere bakmışız. Zeynep Meynep diyorlar. Arkadaşımdır. Zeynep arkadaşım olabilir. Arkadaşlar ben bunu kodla aldım. Ee, yenilenirse oyun. Durun arkadaşlar şöyle. Sonra arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Sonra arkadaşlar o girdiğimiz karakterle reset çekiyoruz. Sonra kötü bir şey oluyor ama onu söyleyemem. Sonra bu bile onu kaydediyoruz, tamam mı? Çünkü kodları yazmak için o önemli olacak. Şimdi la ne? Bu ne? Bu ne ya? on ikiye kadar var mıydı? on ikiye kadar şey mi vardı ya? Aa, tamam dur, dur. Arkadaşlar ilk karakterimiz e, yüklenirse bu arkadaşlar. Kod bunlar. Arkadaşlar bir tane kodumuz hasarlı olduğu için üstünü alamadım. Üstünü alamadığım için kodları veriyorum. İlk kodumuz. Siz bir tane kağıt ve kalem alın ve bunları notlayın. altmış dokuz. Şöyle yazıyorum. Ay dur. altmış dokuz. İlk erkek kodumuz. yetmiş dokuz.
sıfır kırk yedi otuz dokuz yedi. İlk kodumuz bu. Tamam. Şimdi bu yüz müdür nedir artık o kodumuz. Hatta arkadaşlar ben şöyle gösteriyorum. Lütfen bana açmasın. Lütfen bana açmasın. Lütfen bana doğru açmasın. Heh, heh. Erkek kodumuz. Kız kodumuz. Bir tane daha erkek kodumuz. Bir tane daha kız kodumuz. Bir tane de en sevdiğim saç erkek kodu. Arkadaşlar o dediğim saç şu. Mükemmel bir saç değil mi şu saç ya? Şu saç ya, şu saç mükemmel bir saç değil mi? Ben facecam kullanmadım. Çünkü arkadaşlar bunun facecam'i çok saçma. Ve bunun da facecam'i çok saçma. O yüzden ben facecam'i gülücük yaptım bunun. Diğerinde yüzünde şey olduğu için gözükmüyor. Arkadaşlar bu video böyleydi. Kendinize iyi bakın. Like atıp, like, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu arada çalma falan değil de sadece yakından anlatmadır. Bu kadardır. Bir daha güzel olması için kodları gösteriyorum. Birinci erkek kodumuz. Bir dakika. Oğlum iyi şey alsana. Oğlum göz... Hı. İkinci, birinci kız kodumuz. İkinci erkek kodumuz. İkinci kız kodumuz. Ve benim en sevdiğim saç kodu. Tabii siz de sevebilirsiniz. Dediğim saç bu. Beyaz oyundan aldım ve arkadaşlarıma da gösteremiyordum. Bunun için arkadaşlar böyle bir video yaptım. Hani anlamayanların için de de yararlı oldu. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.